Hızır Aleyhisselam'dan rivayet olunduğuna göre evliyanın içinden bir gavs, üç büyük evliya, yedi arif, sırlara vakıf, on nakip, kırk görevli, kırklar, yetmiş seçkin Allah dostu vardır. Bu mübarek insanlar bu yüksek derecelere çok oruç tutmak, çok namaz kılmak, sofu görünmek ve güzel elbiseleri giymekle kavuşmadılar. Evliyayı bu dereceye çıkaran onların vera, haramdan kaçmaları ve takva sahibi olmaları, güzel niyetleri, gönül dünyalarının selameti, içlerinde Müslümanlara karşı kin, nefret ve düşmanlık gibi kötü duyguların bulunmaması ve bütün insanlara acımalarından ve onlara merhamet etmelerinden dolayı Cenab-ı Allah onları seçti. Kendisine dost edindi. Evliya hiçbir şeye sövmez ve lanet etmez. Altlarındaki kendilerinden maddi, manevi ve makam bakımından düşük olan insanlara asla eziyet etmez ve onları hakir görmez. Kendilerinden maddi ve manevi olarak üstün olanlara da asla haset beslemez, hiç kimseyi kıskanmaz. Evliya, insanların en tatlı konuşanı, en güzel ahlaka sahip olanı ve en cömertidir.